Tren yolu gah eğri gah doğru.
Oğlum maskesiz.
Yeter mi Serdar, yeter mi?
Şu yetiştirdiğimiz ürünlerimizin çoğu hepsi yurt dışına gidiyor şu anda. Tamamen bunlar hepsi yurt dışına. Yani çok şükür. Fiyatlarımız da şu anda çok çok iyi. Allah bereket versin. Sebze eksinler, üretsinler. Katma değer olsun. Biz üretelim. Üretiriz de. Biz sadece Türkiye değil, dünyaya da yeteriz. Çok şükür Rabbim olsun. Şu anda para yapıyor. Hani kazanıyoruz da Allah bin bereket versin. Çok da gözümüz yok bizim. Az olsun ama kendi yağımıza biz kendimiz kavrulalım.
Bana doğru gösterirsin bakayım. Şöyle eline doğru bana şöyle. Şöyle şu şekilde tut.
Evet, tamam. Biberlerimiz şu anda bu yıl geçen yılki bakışla çok şükür Rabbime fiyatlarımız yüz güldürüyor şu anda. Çünkü gidişat bu şekilde devam ederse iyi, Allah bereket versin. Ha, ama şunu sorarsanız, maliyetimiz sorarsanız maliyetimiz tabii biraz daha yüksek ama fiyatlar geçen yılki bakış çok çok iyi. Rabbime şükür olsun, bu şekilde devam ederse tabii ki bizler de 3-5 kuruş kazanırız. Memnunuz yani şu anda fiyatlardan. Geçen yılkiyle bu yıl arasında bir %30, %40 fiyat farkımız şu anda var. Şöyle anlatayım. Mesela tatlı kahvaltı biberimiz var. 8-9 lira civarında. Normal sivri 5 lira, 6 lira, 7, 8, 9 bu civarda gidiyor şu anda fiyatlarımız. En közü 5 lira şu anda. Evet. En yüksek şu anda 9,5 civarında yazılıyor şu anda fiyatımız. Üretim biraz tabii şu anda havalar biraz daha serin olduğu için üretimimiz az ama üretim şu anda memnun oluyoruz yani memnunuz şu anda. Bir tek işte ihracat kapanmaması lazım. Kapanırsa bizim için büyük sıkıntı. İhracat açık olduğu süre içerisinde kazanırız. Bir tek biz kazanmayız. Herkes kazanır. Ülkemiz kazanır. Bunlar biliyorsunuz birer buralar hepsi biraz bacasız fabrika gibi. Yani ihracat olduğu zaman Türkiye'ye döviz girdisi biliyorsunuz, giriyorsunuz, hele girer. Hele bu pandemi döneminde buralar her yer kapalıyken bizler üretim yapıyoruz. Çok güzel, evet çok güzel, çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok iyi. Fiyatlarımız çok çok güzel.
Yani şu fiyatlar çok güzel. Allah bereket versin. Allah razı olsun. Yani hükümetimizden, devletimizden Allah razı olsun. Vallahi ben sevindim. Meslektaşım böyle olmasını sevindim. Biz her zaman böyle olalım. Biz neşeli olduktan sonra memleketimiz de neşeli olur. Bizler üretiriz. Üretmekten korkmayız. Bizim işte dediğimiz gibi biz çok parada gözümüz yok. Biz kurtarsın, maliyetimiz kurtarsın. Bize 3-5 kuruş para kalsın, bize yeter. Baktığı zaman 4-5 lira civarında fiyatlarıydı. Bu da normal fiyatlar. Şimdi söylediğim gibi bir yere gidiyorsun, bir işlenmiş gıda alıyorsun. En küçük aldığın gıda dünya parası. Ama bu çok para değil. Onu anlatayım size. Çok mutlu olmuş. Mutluyuz zaten şu anda. Yani şu anda çok şükür Rabbime yani kazanıyoruz şu anda. Allah bereket versin.